Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, birlik ve beraberliğin sembolü Ramazan ayı münasebetiyle iftar programı düzenledi. Kahramankazanlı hemşeriler paylaşma ve dayanışmanın simgesi olan iftar sonrasında bir araya geldi. Birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleşen program ilahi dinletisi ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Kahramankazan'da düzenlenen iftar programına katılım yoğundu. Programa Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Murat Emir, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Adnan Beker, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Ümit Erkol, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, Kalecik Belediye Başkanı Satılmış Karakoç, Şereflikoçhisar Belediye Başkanı Mustafa Koçak, Haymana Belediye Başkanı Levent Koç, Elmadağ Belediye Başkanı Adem Aşkın, Beypazarı Belediye Başkanı Özer Kasap, Ayaş Belediye Başkanı İzzet Demircioğlu, Güdül Belediye Başkanı Mehmet Doğanay, Kahramankazan'da faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları temsilcileri, mahalle muhtarları, kamu kurum ve kuruluşları yöneticileri, bürokratlar ve oda başkanları katıldı. Birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleştirdikleri iftar programında katılımcılara teşekkür eden Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, Kahramankazan'ın birlik ve beraberliğinde, Ankara'nın birlik ve beraberliğinde bir araya toplandık. Gerçekten çok güzel bir gün. Şükürler olsun ki bugün de bir olduğumuz, beraber olduğumuz bir iftarı daha geride bırakıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak ilçeme gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim, dedi.
Aramızda Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Murat Emir aramızdalar. Sayın Mansur Başkanımız, Ankara'mızın abisi, hepimizin siyaseten, belediyecilik olarak duayeni kendisi aramızdalar. İl Başkanımız Sayın Doktor Ümit Erkol aramızdalar. Burada hem hemşerimiz, hemşerimiz burada e, diğer hemşerilerimizle beraber Seyit Artış Başkanım da kendisi de buradalar. Diğer öncelikle Adnan Başkanım her zaman kendisi ayağını Kahramankazan'dan çekmemiştir. Bizlere de her zaman abilik yapar. Sayın Vekilimiz Adnan Beker de buradalar. Diğer ilçe belediye başkanlarımız burada sağ olsunlar. Bugün bu birlik ve beraberlikte bizleri yalnız bırakmadılar. Neredeyse Ankara'nın yarısının yarısının ilçe başkanı, belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız buradalar. Kahramankazan'ın odaları buradalar. Siyasi parti liderleri buradalar. Diğer muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, belediye, e, ilçemizdeki bürokratlarımız, şoförler odamız, şoförlerimiz, dolmuşçularımız, diğer odalarımızla beraber, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, hep beraber burada Kahramankazan'ın birlik ve beraberliğinde, Ankara'nın birlik ve beraberliğinde bir araya toplandık. Gerçekten güzel bir gün. Biz Bugün tertip ederken tam istediğimiz ortamı sağlamış bulunduk. Çok fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Bu birlik ve beraberlikte hepimize güzel işler düşüyor. Bu noktada bizler de hep beraber geldiğiniz için bütün belediye başkanlarım adına saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sağ olun.
Yemek konuşmasının kısa olanı makbul. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara İl Başkanı olarak eşitlik, adalet, paylaşma ve dayanışmayı önemseyen, ilkeleri arasında bulunduran bir partinin il başkanı olarak bugün bu dayanışma ortamında, bu birlik beraberlik sofrasında Kazanlı arkadaşlarımızla bir arada bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Yine belediye başkanlarımızın sosyal devletin çok büyük açıklar bıraktığı, sosyal devletin yapması gereken birçok işin açık kaldığı bir ülkede sosyal devlet görevlerini üstlenerek çok önemli bir misyon üstlendiklerini, Sayın Mansur Yavaş'ın yaptığı sosyal devlet uygulamalarıyla Mansur Yavaş Belediyeciliği ismini bütün Türkiye'ye duyurduğunu, ilçe belediye başkanlarımızın da Sayın Yavaş'ın yolundan ve izinden giderek halka çok büyük hizmetler verdiğinin altını çizmek istiyorum. Yine bütün Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları sanayiyi, iş dünyasını çok önemsiyorlar. Sanayi ve iş dünyasının bir memleketin hem refahı hem de sosyal dönüşümü için öneminin farkındalar. Bu yanıyla da sanayici ve iş dünyasındaki insanlarımızın arkasındayız, yanındayız. Onlara destek olmak için elimizden geleni yapacağız. Kuşkusuz birliğimizin, beraberliğimizin en büyük simgesi, partimizin de kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda yürümekten de büyük bir gurur duyduğumuzu söyleyerek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Efendim cümleten hayırlı akşamlar. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul etsin inşallah. Evet, Sayın Grup Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, tekrar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Selim Başkan'a da hepimizi böyle bir toplantıda bir araya getirdiği için çok çok kendisine teşekkür ediyorum. Efendim, şu gerçeği ifade etmemiz gerekiyor. Kahramankazan bugün gerçekten, yani birçok ilçe kendine bu sıfatı yakıştırır ama Ankara'nın parlayan yıldızı. Öyle ki gerçekten biz e, ASKİ ve fen işleri olarak gerçekten yetişemiyoruz. O kadar çok tesisler kuruluyor, o kadar büyüyor ki hatta zaman zaman aramızda hormonlu büyüme diye değerlendiriyoruz. Gerçekten yetişmekte zorlanıyoruz. Tabii ki bu açılan tesislerin hepsi bir istihdam kapısı. Yarın bir gün burada insanlar çalışacak.
O vatandaşlar, fabrika sahipleri gelir elde edecekler, vergi verecekler. O vergiler tekrar Ankara Büyükşehir'e ve ilçe belediye başkanlarımıza hizmet olarak geri gelecek. Bu nedenle hem kendilerine yaptıkları yatırımlar için hem binlerce insana ekmek kapısı açıp istihdam sağladıkları için kendilerine de çok çok teşekkür ediyorum. Kusurlarımız olursa da affola. Elimizden geldiği kadar onların daha güzel ortamlarda çalışmaları için elimizden gelen hizmeti bir an evvel yapmaya çalışıyoruz. Bu arada Ankara Cumhuriyetimizin başkenti, e, her zaman şunu söyledim. Ankara'da da maalesef hala kanalizasyon olmayan köylerimiz var, suyu olmayan köylerimiz var. Elimizden geldiği kadar altı yıl boyunca bunları da ortadan gidermeye ve Cumhuriyet'in başkentine layık bir başkent olması için elimizden geleni yaptık.
İftar yemeğinin ardından katılımcılarla program sonrasında birebir ilgilenen Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, günün anısını yaşatmak isteyen vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.